Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Cezayir Ticaret Heyeti açılış programında konuşan Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Türkiye ve Cezayir arasındaki on milyar dolarlık ticaret hacmi hedefine ulaşma konusunda emin adımlarla ilerlediklerini belirterek iki ülke arasında çok yakın zamanda tercihli ticaret anlaşması müzakerelerine başlayacağının müjdesini vermek istiyorum dedi. Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Türkiye'nin onur konuğu olduğu elli beşinci Uluslararası Cezayir Fuarı dolayısıyla gittiği ülkede Cezayir Ticaret Heyeti açılış programına katıldı. Burada yaptığı konuşmada iş dünyası ve sivil toplum kuruluşlarının önde gelen temsilcilerinden oluşan bir heyete yaptıkları ziyaretin iki ülke arasındaki ticareti ve ekonomik işbirliğini geliştirme konusunda önemli olduğunu belirten Bolat, Cezayir Ticaret ve İhracatın Teşviki Bakanı ile geçen yılın Kasım ayında iki ülke Cumhurbaşkanları Başkanlığında Cezayir'de gerçekleştirdikleri Türkiye-Cezayir Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyi ikinci dönem toplantısı kapsamında tercihli ticaret anlaşması imzalanmasına ilişkin ortak bildiri imzaladıklarını anımsattı. Cezayirli yatırımcılara Türkiye'de her türlü desteği vermeye hazır olduklarını belirten Bolat, iki ülke arasında başta tarımsal mekanizasyon ve güneş enerjisi olmak üzere yenilenebilir enerji ve su altyapısı, hidrokarbon ve madencilik konularında işbirliği ve karşılıklı yatırımların arttırılması için çalışmaya devam edeceklerini söyledi. Bolat, iki ülke arasında yedi Mayıs'ta Ankara'da imzalanan anlaşmayla karşılıklı uçuş kısıtlamalarının kaldırıldığını, uçuş sayısının haftalık otuz beşten seksene çıkartıldığını anımsattı. Türk müteahhit firmalarının Cezayir'de bugüne kadar yirmi bir virgül üç milyar dolar değerinde altı yüz otuz altı proje üstlendiğini belirten Polat, sektörün Cezayir'i önemli bir ortak olarak gördüğünü kaydetti.